Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Ee, L G S tercihleriniz başladı. Önümüzdeki hafta Perşembe gününe kadar devam edecek. yirmi dört e, Temmuz'a kadar. Şimdi arkadaşlar e, bu sayfayı açtım. E-okul M E B nokta gov nokta T R'ye girdiniz. Burada şu kırmızı bölüme tıklarsanız e, direkt tercih ekranınızı açıyorsunuz. Bir de arkadaşlar yukarıda e, yeşil bölümlerin içinde iki tane mavi bölüm var. Üste tıklıyorum onun. Burada yine mavi yeşil bölüm açılıyor. Bulunduğunuz ildeki okulların yüzdelik dilimleriyle ve işte kız okulu, erkek okulu, pansiyon bilgisi, kontenjan bilgisini görmek için mavi bölüme tıklıyorum arkadaşlar. Burada e, giriş kodunuzu, öğrenci kimlik numaranızı, doğum tarihinizi yazarsanız L G S sonuç belgeniz, bilgileriniz ortaya çıkıyor. İşte kaç yüzdelik dilimde olduğunuz ortaya çıkıyor. Ben şöyle hepsini seçiyorum bunların. İle İstanbul diyorum. İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'u seçiyorum. Ee, ilçeleri tümünü seçtim. Ve listele diyorum arkadaşlar. Tüm okul çeşitlerini seçtim ve listele dedim. Şu an beş yüz elli altı tane kayıt buldu. İşte Fatih Erkek, Fatih İstanbul Erkek Lisesi'nden başlıyor. İşte beş yüz tam puan alanların girdiği bir okul görüyorsunuz zaten. yüz elli kontenjanı varmış. Ve bu okulun e, iki bin yirmi dört yılı ilk girende son girende yüzde sıfır sıfır birlik dilimde, yani beş yüz tam puan alanlar girmiş. Siz buradan kendi yüzdelik dilimlerinizi, aralığını göz önüne alarak okullarınızı seçebiliyorsunuz. Bakın devam ediyorum. Mesela diyelim ki yüzde sekiz dilimdesiniz. İstanbul'dasınız. İşte sekiz, yedi, altı. İşte altılık dilimden başlıyorsunuz. Mesela nerede oturuyorsanız oturduğunuz yere göre hani adresinize uygun gidebileceğiniz okulların e, puanları, yüzdelik dilimleri. Mesela Şişli Anadolu Lisesi yedi, yedi yirmi altı ile kapatmış. En yüksek ortalaması dört sıfır yediymiş giren arkadaşın e, L G S yüzdelik dilimi. İşte hazırlık artık dört yılmış okul, kız erkekmiş, e, pansiyonu yokmuş, İngilizce. Aşağı iniyorum, Kağıthane Anadolu Lisesi'ni görüyorum. Hazırlık dört yıl, e, kız erkek, pansiyonu yok. Almanca otuz kontenjanı var diyor. Evet, beş, yedi otuz sekiz ile almış. Aşağı iniyorum, yine Başakşehir Akif İnan diyor, Küçükçekmece. Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi var. Yani siz bu şekilde gideceğiniz okulların yüzdelik dilimlerini, ok-, okula giren en düşük ve en yüksek yüzdelik dilimdeki öğrencileri görüp e, Okul tercihinizi, okul e, sıralamanızı buraya göre yapabilirsiniz. Bu tercih robotunu kullanmanızı tavsiye ediyorum size. Okulları buradan seçersiniz. İşte e, yüzdelik dilimlerini, kontenjanlarını, pansiyon durumunu zaten görüyorsunuz. Bu tercih e, rehberini e, kullanarak sıralamanızdaki e, sıralamanıza uygun okulları seçip işte e, navigasyon programlarından evinize işte kaç dakika mesafede olduğunu, nasıl gideceğinizi görüp okulu yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.